Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman Party'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir saniye burada. Tamam, bu sefer devam ediyoruz. Tamam, bekleyin. Ee, oyunları ben size teker teker söylemiştim. Hepsini oynamadık çünkü yani çok uzun sürecekti ve e, bu oyundan beş bölüm çekeceğiz. Biri gitti. E, neyse şunları da oynayacaktım. Ve sonraki şampiyonluk şeylerini gösterecektim size. Hadi oynayalım. Bakın bu oyunu ben çok seviyorum. Bu oyun üç boyutlu olsa var ya. Aa, dur. Lan beni nerede? Abi ben geçemeyeceğim oradan. Abi buraya gel. Gelme buraya, gelme. Buraya. Ha? Tamam, çık çık çık. Lan! Hayır. Hayır ya. Ay. Ne alabilirim belki. Gelme. Gelme. Abi, abicim yaratık orada duruyor. Neyse şuradakini alırım ben de, sıkıntı değil. Lan. Güzel. Şu çok boş geldi yani, çok çok da. Bakın bu oyun da çok güzel. Tamam, kazandım. Reklamlardan nefret ediyorum. Tamam. Saniye, tamamdır. Bakın bu oyunu çok beğenmedim ama bu oyun da güzel aslında birazcık. Tam ortada tutturmanız gerekiyor. Oyun olayı bu. Erken ya da geç basarsanız puanınız daha az veriyor.
Birinci olamadık ya. yedi puan. Bu beş. Bu üç. Bu da beş. Tamam. Hala beni geçebilen yok. O zaman devam. Bu oyunda bu arkadaşlar. O da tutuyorsun. E, ama o topa da gelirse sıkıntı. Al şunu, al şunu, al şunu. Al. Al. Çok güzel. Gelsin hepsi. Ya. Tamam, kazandık. Ya reklamlar yeter arkadaşım, yeter. dört dakika olmuş. Ee, bu kaçıncı oyunumuzdu? dört mü? dört, evet evet. beş tane daha oyun var. on puanız. Bu altı. Bu üç. Bu da yedi. Bu oyun çok güzel bir oyun diyemem. Eğer bu oyun üç boyutlu olursa bunu eklemeyin. İnsanların kafası döner. Arkadaş ya. Tek canım kaldı. Aa, canı var. Tamam, biri gitti. Tamam. Tamam. Tek o kaldı. Tamam. Kazandık. Bu oyunu çok beğenmedim dediğim gibi ben. Bu oyunun olayı ise sıfır, e, sıfırdakilerden uzak duracaksınız arkadaşlar. Sıfır olanlar. Abicim çok bu arada çok hızlı gidiyor. Neyse tamam. on üç. on bir. Ya bu da bende düştü, aynı yana düştü. Abi şunlarla aynı yana düştük ama bunlara puan veriyor. Bir şey demiyorum. Bundaki olay hazineyi bulmak. Ben de hızlıca bulacağım.
Ee, heh, şuradan. Tamam, onlar bana girdi, güzel. Ne buldum. Abi iyi de şu ikisi nasıl olacak? Abi şu maviyle kırmızı nasıl olacak? O da mı gidiyor oraya? Yok. Dur. Bu oyun sonsuza kadar sürecek çünkü bu ikisi gitmiyor oradan. Artık gel ya. Çıldıracağım. Bulamıyor. Şu ikisi de orada takıldı. Şunları bari çıkar. Ha, o da takıldı. Ha, aptallar. Ya hayır <laughs> ya şansımı. Neyse, olayı buydu oyunun. Yerlerini anlatayım o zaman. Ben yerlerini anlatalım. Ee, alışverişe gitmek. Yani yemek geliyor. Yemekleri toplayıp kendi yerine götürüyorsunuz. Olay o. Bomba gel bomba geldiğinde bombaları almıyoruz. Şu oyunu oynayalım. Dur, polis takip hızlı oyunda oynanılıyor değil mi bu? Hızlı oyunda bir göstereyim sana. Hızlı oyunda işte direkt işte oynuyorsunuz. Hadi. Heh. Bir kişi arandan seçiyor. Ve polisler onu yakalamaya çalışıyor. Olay bu. Tamam, kazandım. Olayı bu oyunun. Ya reklam reklam geliyor.
Mükemmel beyaz kapama için Palette kalıcı doğal renkler.
Ulan bir kere çıkmayın şu reklamlar ya. Parti ustası, tamam. Neyse. Şampiyonlukta bundan sonrakiler belki kaç dakikadır oynuyorum? sekiz dakika. dört oyuncu, iki vs iki tank, tanklar var. iki vs iki futbolda oynayabilirsiniz. Bunu oynayabilirsiniz. Hadi bir tane daha tank seçelim. Bunlar da iki vs iki oluyor. Futbol oynayalım bakın. Ben bu oyunda iyiyim. Demiştim.
İki oldu. Kaleci yanında. Ay değil. Şu an değil. Şu an takıldılar. Ben top alayım mı? Hah, hadi. Ya yapma. Yapma. Kaleci. Tamam. Kaleci. Gördü beni. Hayır sen alma. Sen atamazsın ya dedim. Kaleci bak buradayım. Oh aldım. Ya. Lan. Dur. Ya hayır. At şunu. Ya yapma ya. Neyse iki sıfır kazanacağız galiba. Son dakikada bir tane atmazsam.
Mükemmel beyaz kapama için Palette kalıcı doğal renkler.
Son saniye olmadı ama. Reklam yeter yeter yeter. Tamam şimdi ne geliyor? Tanklar da evet doğru tanklar. Bakın şu kırmızı bizden. Ama kırmızı öldü lan. iki vs bir ha. Ama kırmızı tekrar doğdu. He öyle bir şey var. O zaman güzel. Tamam. Kırmızı ay ay. Kaç kaç kaç. O tamam güzel. Şimdi o doğacak. Sağlam. Tamam şimdi bu gelecek. Uzaklaşayım ben buradan. Geliyorlarsa gelsinler. Öldürdüler ya. Kaç kaç. Abi kaç kaç oldu yazmıyor. Şimdi doğacağız. Ha. Süre de yok abi. Nasıl olacak bu? Süre de yok. Sonsuza kadar gidiyor mu? Ha yok, bayrak alma bu oyun. Tamam tamam. Tamam anladım. Bayrak alma oyunuymuş. Ee, özür dilerim, farkında değildim. Ben alır kaçarım. Yok lütfen. Tamam. Aldım ben. Abi ya vurdu. Geliyorlar. Tamam o doğdu, ben de doğdum.
Haber. Tamam, vurmadan kaç kaç koş koş koş, vur şunu vur şunu vur şunu. Adamsın adamsın adamsın. Dön. Vur şunu. Tamam şimdi. Tamam. on iki dakikadır oynuyorum. Tam burada şey sonuncusu oluyor. Bunu taklar seç, taklar seçmiştim. Eee hep unuttum ama. Aa bak map güzel. Abi yapma. Hadi hadi hadi. Abi kırmızı alınmıyor ki. Hadi ya. Tamam geldim ben. Ben şeyi vur ya arkadaşım, çek çekilir misin? Çabuk olmalıyım. Tamam. Merhabalar. Lan abicim ben niye vuramıyorum? Ben bak bir tane mermim varmış. Neyse anladınız tankları da. Ben o yüzden bu kadar yapıyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.